Merhabalar, Beyzalle Craft kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda kordon örme tekniğini göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi ben çanta yapmıştım arkadaşlar. Bunu çantaya sap olarak ördüm. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Şöyle örneğin bunu biraz daha kalınlaştırarak kemer olarak örebilirsiniz. Eski kullanmadığınız kemerin aparatını çıkarıp buraya takabilirsiniz. Ya da bunu daha da geniş örüp bandana yapabilirsiniz. Üzerine minik minik çiçekler örerek çocuklarınıza yapabilirsiniz. Kendiniz için yapabilirsiniz. Küçük hayvan figürleri üzerine dikebilirsiniz. Çok yönlü kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel, asla esnemeyen, çok fazla esnemeyen bir örgü tekniği. Şöyle göstereyim. Aradaki farkı görmeniz için bir de şöyle sık iğne ile örmüştük sıradan. Bakın bunda esneme olasılığı ve de bükülme olasılığı çok yüksek. Ne kadar sıkı örsek de sadece sık iğne ile ördüğümüz zaman bu şekilde oluyor. Fakat bu teknikle, bu göstereceğim teknikle ördüğümüzde hem daha tok duruyor ve de asla bükülme olayı olmuyor. Şimdi bunu nasıl ördüğümü, geniş ya da daha dar nasıl örebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Örgüme başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var. Beyzalle Craft. Oradan beni takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Bunu arkadaşlar ben 7 tane zincir çektim. 6 tane sık iğne ile ördüm. Siz isterseniz daha geniş dediğim gibi ya da daha dar örmek için zincirleri fazla ya da azaltabilirsiniz. Şimdi burada ben aynı ördüğüm gibi tekrar örmek istiyorum. 7 tane zincir çekeceğim bunun için. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir çektim. İkinci zincirden itibaren 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 tane sık iğne yaptım. Şimdi bu örgüde arkadaşlar dönüşlerde şu kenarlarda kesinlikle zincir çekmiyoruz. Örgümüzde hiçbir şekilde zincir yok. Sadece başlangıçta çektiğimiz zincir var. Birinci sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi devamında şöyle yapıyoruz. En son yaptığımız sık iğneyi değil, yanındaki sık iğnenin şöyle şuradan bakacak olursak arkadaşlar arka lobuna batıyorum. Tek katına. Daha sonra karşısındaki şu zincirin tek kat lobuna batıyorum. Kendi karşısında olan zincirin lobuna batıyorum. Devam ediyorum. Bir oldu. Şöyle 2, 3, İlk sıra biraz zor olabilir arkadaşlar. 4. Daha sonraki sıralarda emin olun çok daha kolay oluyor. 4. Bu 5. Evet. 5.'yi örüyorum. 6. sık iğneyi ise arkadaşlar şuradaki zincirin tek katına örüyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. 6 tane sık iğnemiz oldu. Örmeye devam ediyoruz. Şimdi ikinci sıramızı ördük. Üçüncü sırayla devam edeceğiz. Şöyle arkadaşlar. Gene en son sık iğneyi yapmıyorum, örmüyorum. İkinci sık iğneden gene arka lobundan şu şekilde tığımı taktım. Daha sonrasında karşısındaki sık iğnenin gene tek kat lobunu alıyorum ve örüyorum. Çok fazla elimizi sıkı tutmuyoruz. Sık iğneleri kaydırmadan sırasıyla örüyoruz. 2, şöyle 3, 4, 5. 5 tane sık iğne ördüm. 6. sık iğneyi arkadaşlar şuradaki tek kat loba batıyorum. Bakın burada 2 tane ip var. Bunun tek katına batıyorum. Evet. Örmeye devam ediyoruz. Şimdi 4. sırayı öreceğiz. Gene şu şekilde bakın en son sık iğneye batmıyorum. Buradaki şimdiden sonra örgümüz daha da kolaylaşacak. Aynı şekilde öreceğiz fakat biraz daha uzayınca elimize daha iyi geliyor. O yüzden 2, şuraya batıyorum, karşısına batıyorum. 3, 4, şöyle 5 tane ördüm. Gene sıra sonuna geldik. Bakın burada şöyle şuraya batıyorum. Devam ediyoruz. Aynı şekilde örmeye. Kordonumuz arkadaşlar bu şekilde örülüyor. Şimdi elimize geldiği için artık şu şekilde tutarsak bakın daha kolay örülüyor artık. Şöyle hepsi birbirinin karşılığında gayet güzel gözüküyor. Şöyle tek kat lobunu alıyorum. Aşağıdaki lobdan alıyorum. Ve en son olarak da şu tek katı örüyorum. Son sık iğneyi. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar kordonumuz.
Bunu ne kadar büyütmek isterseniz o kadar çok zincir çekerek büyütebilirsiniz. Önemli olan şu lobları karşılıklı örmek, kaydırmadan. Zaten ördükten sonra bir miktar eliniz çok daha iyi alışıyor. Hızlı bir seri bir şekilde örebiliyorsunuz. Son sık iğnemi de bu tek kata yapıyorum. Dönüşlerde gördüğünüz gibi zincir çekmiyoruz. Şöyle. Son olarak da yine bu şekilde örüyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.